Allah aşkına kızlar, kızlar. Mutfağa bir uğradım ki ne uğrayayım. Hamurdan başka bir şey görmüyorum hep uğradığımda. Evet.
Anne.
Meleme, meleme, meleme. Bu ne ya? Gınan geldi bana hamur görmekten.
Sen çarşı ekmeği yemiyorsun.
Evet.
E ben el emeğiyle yapıyorum anne.
Ben gelmeden yapsaydım.
E tazecik sıcacık yedi anne.
Ben gelmeden yapıp üst üste koyaydım. Üstüne de bir havlu sereydin. Ben böyle gına geldi bana. Gına geldi seni mutfaklarda hamur içinde izlemekten gına geldi bana.
Anneciğim. Anneciğim senin için her şey inan ki. Seni sevmesem yapmam, bilirsin zaten.
Hamura kaymak koydun mu hamura?
Koydum tabii ki. Senin isteklerin güzel olduğu için.
Hı? Bakın bakın arkadaşlar bakın Allah aşkına. Allah aşkına. Tüpün biri masanın üstünde. Aha da tavanın biri de ocağın üstünde.
E anne.
Yapacağı 3-5 bazlama iki taraftan oğlumun ocağına incir ağacını dikmek için iki ocaktan böyle bak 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 bak.
Annem, annem. Bak sevgiyle yapıyorum.
Hadi bak.
Sevgili kayınvalideciğim. Sana ellerimle yapıyorum bak.
Milletin gözünü boya sen öyle boya. Sevgili kayınvalideciğim diye. Ablayın haberi yok inşallah. O sıracalı ablan var ya Filiz Sıracalı. Sakın bacım bugün uğrama. Ben kafayı dinlemeye geldim. Kal evinde öyle. Oğlumun evini mesken tuttunuz bacım. Yeter kız. Vallahi gına geldi sülalecek sizden.
Anneciğim sana da güzel hizmetimi yapmaya çalışıyorum. E onlar da gelsinler ama. Onlar da benim ablam ya.
Hizmet derken kız bazlamadan başka ne yedim kız Allah'ını seversen. Yalanın batsın. Kuru bir koltuğun üstüne oturtturuyorsun beni. Önüme de bir buz gibi su veriyorsun. Çay da yok. İki gözleme bazlamayla hizmet.
Ay anne daha ne diyeyim bilmiyorum ki ya.
Sarmamı sardın, içli köftemi yaptın, mercimekli köftemi yaptın.
Anne öğlende yediğin neydi canım?
Yeşilliğe hasret gittim Allah aşkına.
Güzel anneciğim senin için mercimek köftesi yaptım yedin.
Ev 3-5 tane kalmıştı. O da bozuldu bozulacaktı önüme getirdiğinde.
Ay sabah erkenden yaptım anne yapma.
He. Yalanın batsın. Belli. Onu Filiz geldiğinde yapmışındır. Bana da 3-5 tane kaldı mı sen mi ayırdın bilmiyorum. Emin değilim.
Yok yok anne senin için özel yaptım.
Emin değilim. He.
Özel. Anneciğim senin için yapıyorum biliyorsun.
Görüyorsunuz zamane gelinlerini. Hamur işi böyle saçlarından mı girişilir hamur işine? He? Bunlar zamane gelinleri bacım. Şuna bak şuna son.
Anne.
Salkım saçak. Salkım saçak. Oğlanı yollarken süslü yollamak için kalkmış da saçları fönlemiş. Bak hele.
Anne biliyorsun gitti ya Gökhan İstanbul'a. O gittiği için ben de paspal mı gönderecektim? Gayet senin istediğin gibi bir gelinim ya. Ne olur.
Ne demezsin, ne demezsin.
Tabii.
Onlar
Hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin. Kıpraşma. Kımışla, kımışla.
Kımışladım anne. Olanlar bunlar.
Evet, aynen öyle. 3-5 tane. Yarım saattir başını bekliyorum.
Aşk.
Bir tane pişse de yesem tereyağıyla diye. Filiz geline ben.
Ye annem, canın sağ olsun. Hepsini ye. Hepsini senin için yapıyorum biliyorsun. Hı. Bakabilirsin anne nasıl pişiyor.
Bakalım bakayım.
Ya.
İyi.
Nasıl?
Yani çok da böyle orijinal derken herkesin yaptığı gibi. Özel bir pişirme şekli değil yani.
Anneciğim yani benim yapım şeklim bu işte.
Babanın evinde başka bir şey öğretmemişler belli ki zaten. Oğlumu da şişman ettin. Hamur işini yedire yedire yedire. Çocuğun göbeğini gördüm, üzüldüm, üzüldüm. Heh.
Anne beni de yazdır. Gökhan'a demişsin galiba. McFit'e yazdıracağım seni.
Evet.
Beni de yazdır.
Bahane. Seni de sülalen yazdırsın.
Aşk.
Gidicisin zaten. Hatırlarsan eğer kuma geliyor sana. Beni ilgilendirmez.
Anne.
Yedinci çocuğu hamile kalırken düşünseydin. Gözümü korkuttun benim. Kızlar. Bek güzel pişiyor. Bek güzel. Hemen tereyağını çıkar bacım. Tereyağını çıkar gelin. Şunu hemen kimse gelmeden götüreyim.
Tamam anne.
Ha.
Ne yapıyorsun anneciğim? Mama. Hani mama?
Haydi gelin, haydi gelin, haydi gelin. Kedilerle uğraşma, haydi.
Az kaldı anneciğim.
Limonu rahat bırak.
İşte anneciğim.
Bitmedi mi kız?
Ağzına layık.
Allah'ım sen bana sabır yap.
Az kaldı anne.
Onun yanına birkaç domates dil, salatalık dil, ben öyle yemem.
Tamam anneciğim.
Ha.
Nasıl istersen öyle olsun.
Tereyağını eksik etme. Hemen yanına koy.
İşte anneme, işte bazlama.
Bakayım, bakayım.
Bakar mısın annem? Bak.
Gözüme soksaydın, gözüme soksaydın.
<laughs> Bak anne, fısır fısır görüyor musun?
Heh. Heh.
Mis mis.
Bilmem vallahi Fatma Demir'in annesi yapmıştı, pek güzel olmuştu.
Ellerine sağlık onun da.
Pofidik pofidik. Ama yalnız yiyor, o ayrı olay.
Anneciğim sen de yalnız yiyeceksin.
Bana bak, car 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 edip durma. Ayıp, gelin kısmı az konuşur.
Peki anne.
Bizim eski gelinlik zamanlarını sana bir anlatayım dur.
Anlat.
Hayatta böyle 5 çocuk anası da olsak ne kaynanamızla ne kayınbabamızla bir kelime konuşmazdık. İşaretlerle. İşaretlerle konuşurduk.
İşaret diliyle mi konuşuyor?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama bu ne kız? Yemin ederim senin gibisini görmedim.
Anne ne yaptım sana?
Daha ne yapacaksın kız? Ben bir söylüyorum, sen 10 söylüyorsun. Daha ne yapacaksın?
Peki anne.
He? He?
Limon, babaannen ne diyor?
Limon.
Elimon kuzum neredesin? Bak hele şu annenden vallahi gına geldi. Gözleme istiyor, ver bakayım bir parça.
Anneciğim.
He?
Anneciğim. Ne oldu? Hadi git babaanneye, sana et versin.
Şuradan biraz sosis getirdim de ver de vereyim şu zavallı evladıma. Bak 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 bak.
Tamam anne. Babaannesi sosis getirmiş oğluma.
He? Bak ne buldu orada? Masanın altını kokluyor.
<laughs> Demir kokluyor.
Şu ayağımdakiler benim geçen sene aldığım kışlık ayakkabılar mı?
Evet. Beğendin mi anneciğim?
Aa, ben olmasam cıbıldak kalacağım da. Cıbıldak.
Ev botu ayrı, dışarı botu ayrı anneciğim.
Herhalde yani, herhalde. İyi ki ne söyledin, bilmiyorduk. Kızlar, ne arıyorsunuz kız? Ne arıyorsunuz bacım? Nerelerdesiniz? Ben de arabaya atladığım gibi kendimi eve zor atacağım bacım. Evet, kendimi eve zor atacağım. Anlatacak o kadar çok şeylerim var ki. Amanın sabaha sabah ettim, hiç sormayın. Sabaha sabah ettim bacım. O bebeleri doğuruyoruz ne zorluğuna. 9 sene taşıyoruz karnımızda, sırtımızda. Ne zorluklarına, ne zorluklarına. Büyütüyorsun, okutuyorsun, everiyorsun da. Evine varınca bir sıcak çorba içemiyorsun bacım. Büyütüp besleyip emeklerini el kızına teslim edip geliyorsun bacım. Heh. Ya emekler, emekler, emekler. Sabaha sabah ettim bacım. Sülalesini doldurdu eve. Benim oğlan da aşık ya karısına. Sesini çıkaramıyor tabii. Neyse oğlanı çektim şöyle arka balkona. Oğlum bu iş böyle olmaz dedim bak. Bu iş böyle olmaz dedim. Senin bu karıyın dedim sülalesinden bana gına geldi dedim. Bir daha varmayacağım senin evine dedim. Ne haliniz varsa görün dedim. Maaşımı da vermiyorum dedim. Bu ne dedim, kafam şişti bıcır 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 dedim. Mutfağın anasını bellediler, babacını eline verdiler dedim. Ocak başlarından ırak dedim. Haberin olsun ben dedim. Sözlendim dedim. Kararım kesin dedim.
Gideceğim dedim. Sakın peşime takılıp da gelmeyin. Anam nerede diye dedim. Senelerce başınızı bekledim de ne hayrınızı gördüm dedim. Ana etme tutma, ana etme tutma. Sensiz ben edemem. Sensiz edemem, sensiz edemem. Nereye gidiyorsun sen? Etme, kimimiş bu? Kiminle evleneceksin sen? Haberimiz yok. Söylemem dedim. Adamı dedim başlık parası diye soyar soğana çevirirsiniz kesin dedim. Ben bundan sonra dedeye kıymet değer vereceğim dedim. Neredeyse evin yolunu geçecektim. Evet kızlar. Adres de vermeyeceğim dedim. Sakın kapıma da uğramayın dedim. Canıma tak dedi dedim. Ömrümü bağışladım ben size dedim. Saçımı süpürge ettim dedim. Allah o saçlarımı süpürge ettiğim akıllarıma tüküreyim dedim. Etme ana kadan alayım dedi. Etme niye diyeyim dedi. Aşağı baksan sakal, yukarı baksan bıyık dedi. Ne öreyim bak görüyorsun dedi. İki canlı dedi. Yedinciye hamile dedi. Bana ne dedi. Bana ne? Bana mı sordunuz yaparken dedi. Ben bebebeliğiyle uğraşamam gari dedim. Ben gideceğim dedim. Dedeyle hayatımı yaşayacağım dedim. Paris'e götüreceğimiş beni dedim balayına. Sakın dedim. Bana dedim bir iPhone 17 de alacak dedim. iPhone 17. Hiçbirinizi de dedim eklemeyeceğim dedim. Beni rahat bırakın. Yeter gari bıçak yemeye dayandı dedim. Evet kızlar, eve geldim. Fundişim ne kadar doğru söylüyorsun kız. Vallahi sorma, ben de bu iş nasıl oldu hiç anlamıyorum bacım. Benim oğlan tatile geldi geleli eve barka uğradığım yok. Oğlan evine vardı, ben daha hala sokaklardayım, geziyorum. 2 gün orada, 3 gün orada bacım. Niye diyeyim, niye diyeyim? Erim evde yok, keyfim bir evde yok bacım. Heh. Ağlayan ne o? Onu bilemedim. Ağlayan sıpam yok, anıran eşeğim yok. Yok, o daha değişik bir şeydi. <laughs> Aklıma gelmedi şimdi. Kuzum, kuzum, kuzum. Bakın şimdi. Bizim sokağın köpeği.
Beyaz kuzum. Gel gel. Oy oy, bacağı da yaralanmış. Kuzum benim. Yağmur yağdı ya, saklanacak yer arıyor. Evet kızlar. Dediğim gibi eve geldim bacım, gelinin evinden. Artık dananın kuyruğu kopucu gibi. Kararımı verdim. Böyle olmaz.